Hepinize merhaba arkadaşlar. Uzun bir süre sonra yine kamerayla beraber sizin karşınızdayım. Ee, setup yapması bayağı uzun sürdü. Hem ışık hem e, yeni kamerada ışık değerleri vesaire. Artı upload da birazcık sıkıntıydı. O yüzden iki üç gündür video atamıyorum ama şimdi Assetto ile beraber döndük. Çok güzel bir modla beraberiz. Ee, Forceful, e, Forceful'un yaptığı bir mod bu. Bayağı bir hayranlıyım o adamın yaptığı bütün modlara. Ee, Sezer abiyle hatırlarsanız çok önceden bir Mercedes'te bu aracı kapıştırmıştık. F doksan M beş ile beraber. Mercedes galiba C altmış üç S diye hatırlıyorum. Farklı da olabilir. Ee, ben videosunu çekmemiştim. Sizle beraber de şöyle bir e, moda bakmak istiyorum. Artı Nordschleife'de bir sürü değişik değişik araçla e, bakacağız artık. Turlayacağız, muhabbet edeceğiz sizle beraber. Bu aracın hızından daha çok kalitesini ve içindeki bir sürü özelliğini seviyorum. Çünkü içindeki her şey çalışıyor aracın. Yani bir gaz vereyim. Orta bölgeden tut, gölge göstergesi, dörtlüler, o kadar kaliteli bir mod ki yani adamın yaptığı modlara hayranım dediğim gibi. Ee, ışıkları dur. İçeriden ekstra bir özellik var mıydı? Ona bakalım hemen. Şunlar açık değil. Heh. Burada ekran değişmiyor galiba ama bir dörtlerimiz, dörtler de yanmıyor. Evet. Ama içindeki şu e, detay, yani torque artı H P buradan kullandığı inanılmaz bir şey bence. Front traction'ı ayarlayayım. Okey. İç design e, dediğim gibi gayet güzel. M beş kırmızı seçtiğinde bu içerisinde böyle bir kırmızı deri oluyor ve bu kırmızı da normalde yapmak istemiyordum bu kırmızıyı. E, ama istediğim mavi renk yoktu araçta. O yüzden bu kırmızıyla beraber gideceğiz arkadaşlar. Evet. Fazla uzatmayayım. Çıkalım beraber. Bir sürü araç ekledim. Bismillah. Daha yeni boya çizdirdik. Bir sürü araç ekledim yine. Hep beraber turlayacağız onlarla. Nordschleife'de oynamayı gerçekten çok seviyorum. Yeni bir araç olunca burada denemeyi seviyorum. Çünkü hani viraj var, düzlük var, e, rakipler var. Şuto'da da çok eğleniyoruz. Okey. Ama Şuto'da dümdüz abi. Hani sıkılıyorum bir süre sonra. Burada bir sürü viraj var. İşte dediğim gibi. Özellikle istediğim aracı etkileyebiliyorum. Şöyle bir mouse sıkıntısı yaşıyorum şu anda. Deli gibi oynuyor gene. Evet, birazcık ee, Şeyden bahsedelim. Ne kadar dandik olsa da ışıklandırmadan bahsedeyim ben. Işıklandırmayı tam olarak yapamıyorum arkadaşlar. Çünkü bir soldan odanın ışığı, bir de sağımdan küçük bir ışık bana vuruyor. Karşıma koyamadım çünkü hani odada ayarlayamadım çoğu şey bu arada. Düzelmedi bir türlü şu direksiyon. Saçma sapan oynuyor. Neyse, nazardır, çıktı. Oy, adam arkaya baktığım gibi çıktı. Geç abi. Tamam, S iki bin geçemez biz, boş ver. Boş ver. Heh, düzeldi gibi, dur bakalım. Evet, ışıklandırma birazcık kötü olabilir ama şimdi idare edeceğiz. Ayarlamam için masanın çoğu şeyini sökmem gerekiyor. O yüzden çok büyük uğraş. En azından, e, kamera isteğinizi tekrardan yerine getirdiğimizi düşünüyorum. Burada süremiyorum anasını satayım arabayı. Duydunuz mu bilmiyorum, R otuz dört sesi geliyor oradan. Bir on altı on yedi araba ekledim. Bayağı çekişmeli olacak. Siz göremiyorsunuz şu an kameranın olduğu yerde harita var. Haritada kaynıyor, araç kaynıyor. İnanılmaz. Hafif de kanaldan bahsedeyim. Ee, hani bu aralar bayağı az video atabiliyorum. Çünkü, e, biliyorsunuz ki World of Warcraft oynuyorum. Yine kaza yaptık. World of Warcraft oynuyorum ve orada genellikle vaktimin çoğunu orada harcıyorum. Ee, or, o tür oyunlar sizin, e, ilginizi çekmeyeceği için, e, daha çok Assetto'ya, e, Forza'ya, e, eleyici ve yeni modlarla karşınızda oluyor. Bu aralar bir Yağız kardeşimle tavsiyesiyle Car X Drift belki yapabilirim. Ama onun dışında dikkatimi çeken oyun gerçekten yok. L G'de çok eğleniyorum ama L G'de internet ayarları sıkıntısıyla, e, yani internetim normal altyapılı olmadığı için, e, oyundan atıyor ve bu gerçekten sinirimi bozuyor benim. O yüzden L G'de çok fazla, e, çekemiyorum. iki üç günde bir işte oyundan atmazsa beni, eğer güzel kapışma varsa vesaire o tür video atıyorum size. Ben her zaman size diyorum hani oyun önerin, content önerebilirsiniz. Forza'da merak ettiğiniz araçlar varsa. Yolda kalamadım bir anasını satayım. Sinir oldum. Ee, what? Aracın rengi ne olmuş? Abi araca ne olmuş?
Araç bildiğin patates olmuş, pembe olmuş. <laughs> Gir gir içeri gir, rezil olduk. Araçta hasar açıkmış. Arkadan bir M dört bir de Type R. Birazcık basayım dur. Böyle konuşunca çok fazla konsantre olamıyorum ama eğer araca alışırsanız ve, e, yeterince fokus olursanız mouse'tan da oynanabiliyor. Ama ben oynayamıyorum. Zorba'nın M dördü yanımızdan geçiyor. Abi sesi mükemmel değil mi? Zorba'nın eline sağlık. Bu M dördü çok aşırı seviyorum. Kullanmasını da çok seviyorum. Sesi de çok güzel. Görüntüsü çok güzel ki bu modun, e, paylaşımı bütün yabancı sitelerde oldu. E, Zorba'nın yaptığı sırada hiçbir yabancı sitelerde şey yoktu. Paralı olmayanlar hariç. E, public paylaşan M dört yoktu yeni. Soldan da Type R solluyor diye hiç şey yapmadım. Evet, araç çok fazla basmıyor. E, gerçekten deniyorum ama yolda da o kadar iyi kalamıyorum açıkçası. Çok yalpalanıyor böyle sağa sola. Baksana bir frene basıyorum. Direkt arkayı kaybettim. Kullanması gerçekten zor. Ama görüntüsü çok hoşuma gidiyor bu aracın benim. Kalitesi çok hoşuma gidiyor. İç dizaynı çok hoşuma gidiyor. Huracan yanımızda. Evet, bugün aslında L G çekecektim. Ama L G, eee, sürekli yani iki kere dedim, ikisinde de atınca beni dedim ki L G olmayacak. Hii. Aman yarabbi, tipe bak arabanın. Çık çık. Dışarıdan kullanmak istiyorum ama sonra traction'ı kapatırsam ne oluyor? Bakıyorum. Sanki biraz daha iyi oldu gibi. Bakalım. Arkası inanılmaz kayıyor ya. Lastik sesi geliyordur size de. Direkt atıyor. Bu arada arkada Challenger o kadar zorladı ki. Hadi abi, hadi abi dönersin.
Şu düzlüğe çıkıp bir top speed denemek istiyorum. Gerçekten ne kadar zor tutuluyormuş bu araç. Oy oy oy. Yok, tutamıyorum. Bana göre değil bu araç. Hop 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 hop. Pardon reis. Abi frene çaktığım gibi araç kendini sağa atıyor ya. Bak bak aynada kim var? Eva mı o? Galiba Eva öyle arkadan. Az kaldı. İki viraj sonra düzlükteyiz. Tabii sapa sağlam gelebilirsek. Şu viraja aşığım ama ortalayabilecek miyim arabayı? Yes. Evet, düzlüğe çıkıyoruz. Ben üç yüzü göremeyiz diyorum ama hadi bakalım. yüz elli ile çıktık. Araç düz durmuyor arkadaş. iki yüz elli. Göreceğiz gibi. Abi kalabalığa bak. Buradan geçeceğim mecbur. Hayır. Ya. Ama ya. Gerçekten. Of. Burada kapak fotoğrafı çıkabilir belki. Sadece M dördü dinliyorum. Başka hiçbir şey yok. M dördü falan geçti. Şu önümdeki araç var ya. Keşke gerçekte benim de olsa. Bir tık aracı zorlayacağım. Videoyu bitirmeden. Fren tutmuyor. Ama arkası nasıl kayıyor? Traction'ı da kapattım, okey de. Traction'sız da pek bir şey fark etmiyordu açıkçası.
Yok. Sanki drift için yapılmış araç ya. Çok saçma. Evet. Çekeceğim şöyle sağ. Ay <laughs> iğrenç. Araç iğrenç durumda. Ben benim aracı göstermeyeyim. Bunları göstereyim. <laughs> Evet arkadaşlar. Boyada niye böyle bir sıkıntı oldu hiçbir fikrim yok. Ama neyse. Ki kameralı geri dönüş videomuz artık böyle olsun. Ee, bundan sonraki video büyük ihtimalle eleyici olacak. Eğer programa göre gidersek. Ee, evet. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanala abone olup bildirimleri açmayı lütfen unutmayın. Kendinize çok dikkat edin arkadaşlar. Ve bir sonraki videoda yine görüşmek üzere. Hoşça kalın.